Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Mersin'in ikinci günündeyiz ve ben Aquapark'a gideceğim. Normalde yarın Aquapark'a giderim diye düşünmüştüm ama dünkü deniz beni tatmin ettiği için bugün Aquapark'a gideyim diyorum. Ee, yarın denize gideceğiz. Yarın bir de benim çok sevdiğim e, The Umbrella Academy'nin son sezonu yayınlanıyor. Onu da indirecek bir yer bulmam lazım. Çok izlemek istiyorum çünkü en sevdiğim dizilerden. Normalde bu seyahatte hani bir yandan izlemeyi falan sevmesem e, eve gidince izleyecektim ama şu an sevdiğim için ve çok merak ettiğim için indirmemiz lazım onu bir şekilde. Neyse, muzumu yiyeyim. Dün muz almıştım ya. Ee, oraya gidince ne yiyeceğimi bilmiyorum. Yani doğru düzgün yemek yeri yok yani, kahvaltılık bir şey yok. E, bu markette de yok. <laughs> Neyse bir şey olmaz, bulduğumu yiyeceğim. Aquapark'ın girişi dört yüz liraydı, dün baktım. Güzel gözüküyor. Havuza falan girmeyi çok özledim. Bir şey daha söyleyecektim ama unuttum. Neyse boşverin. Hatırlayınca söylerim size. Haydi çıkalım. Hatırladım. E, dünkü <laughs> uykusuz ve huysuz halimden e, zerre kalmadı. Çünkü mükemmel bir uyku çektim. O yüzden çok mutluyum. Tamam, hadi gidebiliriz artık.
Ters uyumuş mu? Herhalde uyumuş. Ondan iyi. Az kestireyim demiş, orayı ondan çekmiş ya.
Şimdi Migros'a bir kahvaltı için bakacağım. İnşallah vardır bir şeyler. Tek öğünlük ekmek yok. Neyse, dünkü gibi o tavuk makarnadan yiyeyim yine. Hem doyurucuydu hem de bayağı güzel bir tadı var zaten. Ve makarnayı zaten çok seviyorum. Benim bildiğim bir Domino's var burada. Bir de mis köfte var. Onun dışında zincir bir şey pek görmedim. Çiğ köfteci falan var. Ee, diğer yerler hep tantunici ya da lahmacuncu, pideci. Lokanta var, dönerler falan da var. Simit poğaça tarzı şeyler de var da hiç sevmiyorum yani. Hiç sevmiyorum, o yüzden istemiyorum. Şurada simitçi çocuk diye bir şey var. Aslında orada tost falan yapıyor olabilirler. Bir baksam mı? Neyse ya, geldim artık önüne, bir şey olmaz. Evet, çok şükür doydum. Şimdi Aquapark'a yürüyorum. Yine o yolu yürüyorum ya zaten her, gerçi biliyorsunuz, göstermiştim Aquapark. Yine yarı yürümeli, yarı otostopla gitmeli falan bir şeyler yapacağım işte, bakalım. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, birazcık yürüdüm yine. Sonra otostopla devam ettim. İyi insanlarla karşılaşınca gerçekten çok mutlu oluyorum. Neyse. Şimdi gireceğim Aquapark'a. Söylemiştim sanırım da dört yüz lira. Sanırım su almıyorlarmış, bu abi söyledi. Olmadı içeceğim suyumu. Arkadaşlar bayağı güzel bir yer. Birazcık e, yüzeyim, kayayım. Size de göstereceğim. Yani beraber de kayalım diyorum ama şöyle bir sorun var. Telefonun içine şey kaç, kaçınca birazcık konuşması zor oluyor. Neyse bakarız. Belki günün sonunda öyle bir şey yaparım.
Deneme deneme. Abi turuncuyu hiç sevmedim. Böyle sırtıma pat diye vuruyor düşünce. Şimdi kırk beş dakikalığına kapandı. Ben de havuza gireceğim. Arkadaşlar bir kaydım bir kaydım. Şu sondaki tuvalet artık siz ona ne diyorsanız bu dönem böyle. E, fincan diyen falan da var da. O açılmıştı. Sonra ben patates yerken biri birinin sırtına mı ne çarpmış, o yüzden tekrar kapandı. beş on dakikaya açılacakmış. Çok eğlenceli. Böyle biraz otel aquaparkları gibi. E, normal böyle büyük aquaparklarda hani çok sıra bekliyorsun ya da hep simitle falan kayman gerekiyor ya. Burada öyle bir şey olmadığı için bu yönünü beğendim. Evet arkadaşlar, bilmiyorum kaç milyonuncu defa kaymaya gidiyorum. Siz de alayım dedim. Yani aquaparkta en fazla ne kadar video çekebilirim bilmiyorum ama. Ee, neyse hadi gelin. Burada saatim duruyor.
Ses denemesi, ses denemesi, ses denemesi. Arkadaşlar sesim geliyor sanırım. Şu an hoparlörde de bir tık sıkıntı olduğu için tam duyamadım ama yani dediklerim duyuluyor da nasıl duyuluyor, cızırtılı mı duyuluyor bilmiyorum. Umarım normal duyuluyordur. Neyse gerçekten mükemmel bir gündü. İyi ki gelmişim. Acayip eğlendim yani sayısız kere kaydım. Ve zaman çok hızlı geçti yani ne ara saat altıyı geçti bilmiyorum. Bu arada burası da altı buçukta kapatıyor. Ne yiyeceğimi yine bilmiyorum. Yine pizza mı yesem dünkü gibi yoksa yine köfteci Ramiz'e mi gitsem? Kovacaklar beni oradan artık ama canım pizza çekmiyor şu anda. Bu arada Aquapark'ın yemekleri çok kötüydü. Yani tost, e, patates, ya patates o kadar kötü değildi de süper fresh patatesiydi yani. Tost falan çok kötüydü. Ama aşırı da pahalı değildi. Menüyü koymuştum zaten oraya. Evet arkadaşlar yine geldim. Otostop dünyanın en güzel şeyiymiş. Buradaki insanlar çok güvenilir gibi, o yüzden ona güveniyorum da her yerde yapılacak bir şey değil bence. Arkadaşlar yurda geldim. Bu sefer e, bugün yedideki minibüse yetişebildim. Şimdi duş falan alacağım. Bu arada bayağı yanmışım. Sevindim. Videoyu daha kapatmıyorum çünkü zaten video kısa oluyor. O yüzden biraz daha devam edeyim diyorum. Çıktım duştan arkadaşlar. Birazcık edit yapıyorum. Hatta bayağı yaptım. Yani ee, şöyle bayağısını ilerledim. Yani edit yaparken büyüleniyor gibi bir şeyim. Neyse bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar bitirdim editi. Çok güzel bir gün olmuş. Aquapark görüntüleri bence güzel oldu. Gerçekten çok sevdim bugünü ve tekrar Aquapark'a gitmek istiyorum. Ee, belki beşinci gün bakarız. Şimdi Mersin yurdu ile ilgili birazcık konuşayım. Dediğim gibi Mersin'i gezmek için gelecekseniz bence hiç mantıklı olmaz. Çünkü mesela Tarsus'a dört saat sürüyor buradan ulaşım. Git geli var bir de yani öyle düşünün. O yüzden yani Anamur'dan yani nereye gezeceğinize de bağlı da yani şimdi Mersin'e gelip Tarsus'u gezmek falan üzücü. Ama ben gelmeden önce Mersin'i planlarken hani burayı tatil olarak planlamıştım. Çünkü zaten Nevşehir, Urfa, Mardin, hani zaten bu altıncı şehir olduğu için yorulurum falan diye düşünmüştüm. Sonra işte yorulmayacağımı anlayınca, gezebileceğimi anlayınca baktım ama yurdun ulaşımı çok uzak kalıyor bu sefer her yere. O yüzden ben ilk zamanki <laughs> planım gibi e, tatil, deniz, kum, güneş, e, havuz diye geçireyim günlerimi dedim. Ve gerçekten bugün çok güzel bir gündü. Aquapark o kadar güzeldi ki yani kayıyorum, tekrar çıkıyorum, tekrar kayıyorum, kayıyorum, tekrar çıkıyorum, tekrar kayıyorum.
Yani dediğim gibi hani otel aquapark gibiydi ve daha böyle özgür, daha böyle özgür, kimse sana karışmıyor falan. Çok daha iyi. Çünkü ben İstanbul'da oturduğum için genelde hep normal o büyük aquaparklara falan gittim. Onlar da güzel ama hani böyle sık sık gidebileceğim bir aquapark değil. Bu yani Mersin'de olsaydım buraya kesinlikle sık sık giderdim. Havuza hiç giremedim doğru düzgün abi. Havuza çok az girdim. Hep aquaparkta oynadım. Neyse inşallah beşinci gün buraya tekrardan gideriz. Ama bakalım duruma göre. Yani Mersin yurduna gelecekseniz bunlar aklınızda bulunsun. Siz de yine bir bakın ulaşıma falan. Hani denize girmeye gelecekseniz de bence denize girmeye gelinir. Çünkü her saat başı buradan minibüs kalkıyor. O, o hemen zaten sahilin oraya bırakıyor. Sahile bir otuz dakika yürüme yol kalıyor da. Yani yürünür. Otostop da çekebilirsiniz. Ben öyle yaptım ama yine de dikkatli olun. Ben öyle hani saniye başı durmadım böyle. Birkaç araba gördüm mesela. Gözüme kestirdim. Otostop çektim. Durmadılarsa biraz yürüdüm falan. Yani dikkat edin. <laughs> Hatay'dan yaşadıklarımdan sonra siz dikkatli olmayı unutmayın. Yani bilmeyenler için otostopla ilgili bir sıkıntı çekmedim de beşinci günün videosunu izleyebilirsiniz Hatay'da. Öyle işte yani deniz için gelecekseniz şu an benim dünkü gittiğim deniz o kadar bir referans olmasın da yine de güzeldi. Ama yarın gideceğim böyle daha büyük e, sahillere bakacağım. Gelirseniz bence Aquapark'a da gelin. Gerçi yani bu sene artık gelmezsiniz de seneye için konuşayım. Çünkü sanırım on yedi on sekiz gün falan kaldı Seyahat Sever'in bitmesine. Ve benim yolculuğumun bitmesine de on üç gün kaldı. Abi on üç vlog izleyeceksiniz daha. Yani ne hissediyorsunuz? Merak ediyorum. Çünkü ben böyle kanallar bir seri yapınca o seriye çok bağlanıyorum ve o seri bittiğinde çok boşluğa düşüyorum. İnşallah aranızda böyle boşluğa <laughs> düşecekler olur. Zaten birkaç yorumdan anladım, birkaçınız bağlanmış. O yüzden mutlu oldum. Ben de bağlandım bu arada. Gerçekten eve dönünce hani yaptığım şeyi o an göstermemek bana çok ağır gelecek. Nasıl hissettirecek merak ediyorum. Çünkü mesela üç dört günlük vloglar çektikten sonra iki gün hani böyle metroya biniyorum falan, Allah Allah bir şey eksik, bir şey eksik. <laughs> Halbuki size gösteriyorum ya. Öyle hissediyorum. Bakalım ne olacak ama eve dönünce de YouTube'a çok abanmak istiyorum. Sizin de desteklerinizle inşallah. Yani bir abone olursunuz, arkadaşlarınıza bildirirsiniz. Bakın böyle bir, bak böyle kanal var, mükemmel bir kanal, takip et falan e, dersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Çok sevinirim. <laughs> Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, videoya yine after credit koyuyorum. E, cool lime'ımı aldım. Bu bardağı da bu arada sadece cool lime yapmak için almıştım. <laughs> E, değdi. Cool lime'ı da ne zaman almıştım biliyor musunuz? Hatay'da falan. O zamandan beri bitmedi. Ama sanırım bardak biraz küçük olduğu için, buzum olmadığı için azar azar koymam gerekiyor o yüzden. Ve arkada da Disney animasyonumu açtım. Haydi hoşçakalın.